<laughs> Ağlamaya çalışıyor ama ağlayamıyor. Çünkü o kadar iyi bir oyuncu değil.
Ama Nisa'nın canı oynamak istememiş. Oynama, sorun yok yani. <laughs> Lütfen ya, ne olursun. Lütfen biraz canının istediklerini yap. Sana ben yalvaramam oyna diye.
Barış'ın yanına geldi, diyor ki ya Barış'cığım rüyamda gördüm senin gelişini. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ben zor bir kadınım, zor bir karakterim ama net bir karakterim.
Gitsin. Vallahi dayanamıyorum. Onun yanında duramıyorum, nefes alamıyorum. Kalkıyorum yanında, şuraya gidiyorum yanında. Artık
Nisa'nın oyunu bıraktığını, yarışmak istemediğini, yine ağladığını, yine bıktığımı hatırlıyorum yani Nisa'dan. Ben hiçbir şey olmamış gibi adada onunla sohbet, muhabbet edemem.
7 aylık sevgiline göre evet iğrenç bir insansın.
Bunun hayranları, bunun sevenleri, bunun sevgililerine anlam veremiyorum ya.
Bana da laf atmasaydın olmazdı Evrim.
Vallahi. Yakayım mı gemileri? Yakayım mı gemileri? Ayrıca fikirlerimiz de çok uyuşmuyor.
Ne üstten üstten ya? Sen çıkardın kuyruk acısını 2020'den. Sen başlattın bu olayları.
Aslında bu olayları başlatan kendisi. Eğer bana seni ben eledim derse ben ona öyle bir cevap veririm ki o yaşadıklarının hepsini bir tekrar düşünür.